Herkese merhaba değerli dostlar. Arzhaber nokta com aracılığıyla bir halka arz şirketini daha sizler için inceleyeceğiz arkadaşlar. Perşembe günü yayınlanan S P K bülteninde yeni bir şirketimizin arzı onaylandı. Hangi şirketimiz? Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde taslak izahnameye göre bir şirket incelemesi yapacağız sizlerle beraber. Şirket hangi sektörde faaliyet gösteriyor, referansları nelerdir, İhracatı ne durumdadır arkadaşlar? Genel itibariyle beraber şirkete bakacağız ve taslak izahnameye göre arz detaylarına bakacağız ve en önemlisi şirketin bizlere sunduğu taahhütler nelerdir ve arzdan gelecek fonun nereye kullanılacağını hızlı bir şekilde sizlerle beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız, bizlere destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Evet, yasal uyarımızı da yaparak yavaştan videomuza geçebiliriz. Şöyle S P K'nın yayınlamış olduğu arkadaşlar bültene bakacak olursak Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi mevcut sermayesi kırk beş milyon T L. Arzla beraber yeni sermayesi arkadaşlar elli iki buçuk milyon T L olacak ve bunun yedi buçuk milyon T L'si bir bedelli sermaye artırımı olacak ve üç milyon T L'lik bir mevcut pay satışı gerçekleşecek arkadaşlar. Satış fiyatı otuz altı liradan halka arz edilecek. Bir önceki izahnamesinde yayınlanan izahnamede arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam otuz yedi T L fiyatındaydı. Yani şirket biraz daha iskonto oranını arttırmış ve otuz altı liraya çekmiş arkadaşlar şirket arz fiyatını. Şöyle hızlı bir şekilde şirketimize bakacak olursak Türkiye'nin ikinci beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasındayız diyor şirket bizlere arkadaşlar. Yakın bir tarihte Gaziantep'te, evet iki bin yirmi yılında Gaziantep'te bir fabrika kurulumu gerçekleştirmiş. Gayet güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü bize her zaman ne diyoruz? Şirketin yeni fabrikalar kurması, yeni ekipmanlar alması, kendini ileriye doğru büyütmesi bizim için her zaman önemli. Peki şöyle hızlı bir şekilde hangi sektörlerde hizmet verdiğine bakacak olursak, gıda sektöründe, elektronik sektöründe, hijyen sektöründe, oyuncak sektöründe, otomotiv sektöründe, tarım sektöründe ve sayabileceğim daha onlarca sektörde hizmet veriyor arkadaşlar. üç fabrika, sekiz yüz çalışan ve yıllık yüz bin ton üretim kapasitesine sahip bir şirket. Gayet güzel arkadaşlar. on yedi ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. Bakın ana sayfasına girip baktığınızda bunları bizlerle paylaşmış ki bir şirketin ithalat ve ihracatı, yani yurt dışına bağlı olan çalışması her zaman önemlidir. Ne kadar da yurt dışına çok çalışıyorsa şirketin kasasına o kadar güzel para giriyor demektir arkadaşlar.
Peki şöyle hızlı bir şekilde devam edecek olursak hakkımızda kısmından bir şirketin genel bilgisine bakalım arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yılında İzmir'in Tire ilçesinde kuruluyor. on yedi ülkeye ihracat yapıyor arkadaşlar. Ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Yaklaşık yüz yirmi bin metrekarelik alanda yıllık yüz bin tonluk bir üretim hacmine sahip ve sekiz yüz kişiyle istihdam sağladığını da zaten söylemiştik. iki bin on altı yılından itibaren sektörün pazar lideri olarak güçlü insan kaynakları politikamızla, yüksek teknolojiye sahip üretim hattımızla hizmet veriyor arkadaşlar. Toplam cirolarının yüzde yirmi beşinin birçok dünya ülkesine ihracat yapan firma olduğunu, her geçen gün ihracat kapasitesini de arttırmayı hedeflediğini bizlerle paylaşıyor şirket arkadaşlar. Referanslarına bakacak olursak hangi firmalarla çalışıyor? Şöyle hızlı bir şekilde ben baktım ve çok tanıdık isimleri gördüm. Bakın burada Eti var, Doktor Oetker var arkadaşlar, Tuborg var, Şölen var ve bunun gibi bakın Ülker var alt tarafta. Çok tanıdık firmalarla çalışıyor arkadaşlar. Genel itibariyle şirketin kendi sektöründe gayet güzel olduğunu ben ilk etapta gördüm arkadaşlar ve şirketi beğendim. Tabii ki onaylı izahname geldikten sonra da şirketin özellikle finansallarını beraber inceleyeceğiz ve en son kararımızı sizlerle beraber vereceğiz. Şöyle fon, yani şirketin arzdan elde edeceği fonu nereye kullanacağı arkadaşlar. yüzde kırk beşini şirketin finansal borç, ana para ve faiz ödemesinde kullanılmasına, yüzde elli beşinin ka-, başta kağıt ve karton ana ham madde stok alımları olmak üzere şirketin işletme sermayesi ihracat, e, ihtiyacının finansmanda kullanılmasına, ihtiyaç duyulması halinde yukarıda ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında yüzde on kadar geçiş yapabilmesine oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Şirketin hali hazırda bir kısım borcu var. üç yüz on nokta bir milyon T L'lik ve arzdan gelecek ortalama yüzde kırk beşlik bir parayla bu borcu ödeyeceğini ve geri kalan da ise arkadaşlar ham madde stok alımları yapacağını bizlerle paylaşıyor. Bir diğer önemli kısımsa arkadaşlar kolay kolay hiçbir şirketin vermediği bir taahhüt var. O benim dikkatimi çekti ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Yanlış hatırlamıyorsam geçen seneler içerisinde ve bu yıl içerisinde birkaç şirket böyle bir taahhüt vermişti. Bence gayet güzel bir taahhüt arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi iki yılı mali performans garantisi diyor. Halka arz eden ortaklar Recep Taşyanar ve Şen Feriye Taşyanar, ihracatçının sermaye piyasası mevzuatına göre denetlenmiş finansal tablolarına göre hesaplanarak diyor arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı faiz, amortisman ve vergi öncesi kar yani FAVÖK beklentileri konusunda halka arz fiyatının belirlenmesine ilişkin fiyat tespit raporunda belirlenecek iki bin yirmi iki yılına ait FAVÖK tutarının gerçekleşebileceği konusunda taahhüt vermektedir. Yani şimdi burada ne diyor arkadaşlar? FAVÖK şirketin bir karlılık oranıdır. Yani şirketin faiz, vergi öncesi hani bu oranları düşmeden önce elde ettiği bir kardır. Böyle bir hedef koymuş kendine şirket ve diyor ki iki bin yirmi iki yılında ben bu FAVÖK tutarını gerçekleştirmezsem arada kalan farkı Hali hazırda var olan ortaklarıma lot olarak vereceğim. Yani basit bir örnekle anlatacak olursak, diyelim ki ben iki bin yirmi iki yılı içerisinde yüz milyonluk bir FAVÖK hedefliyorum. Ama o yıl içerisinde ben bunu gerçekleştiremedim. İşte nedir? yetmiş milyonluk bir FAVÖK gerçekleştirdim. Aradaki fark arkadaşlar işte otuz milyonluk bir FAVÖK kalıyor. Ben diyor size verdiğim sözü tutamadım ama tutamadığımdan dolayı da bu aradaki farkı ben hissedarlarıma hisse başına ya da hissedar başına ne kadar lot düşüyorsa lot şeklinde vereceğim diye de belirtmiş arkadaşlar. Girip izahnameyi beraber okuyabilirsiniz. Hatta bakın şurada devamında ne diyor? Halka arz eden ortaklardan diyor arkadaşlar. Bu teşvik kapsamında kullanmak üzere M K K nezdinde kullanılmaya hazır olarak gerekli olabilecek azami miktarda beş nokta iki yüz elli bin adet pay, Barem ambalaj payı halka arzın gerçekleştiği tarih itibariyle info yatırıma rehin olarak, bakın rehin olarak yani bırakılacak. Arz edildiği tarihten itibaren beş milyon iki yüz elli bin lot arkadaşlar rehin bırakılacak. Bizzat sahip oldukları mevcut paylardan kim? Recep ve Şen Feriye Taşyanar'ın sahip olduğu paylardan arkadaşlar. Bu info yatırımda rehin olarak bırakılacak ve dediği gibi şirket bu FAVÖK marjını iki bin yirmi iki yılı içerisinde sizlere verilen, taahhüt edilen FAVÖK marjını gerçekleştiremezse işte bu lotlardan size payınıza ne düşüyorsa verecek arkadaşlar. Bu bana göre şahsım adına gayet güzel bir durum. Tabii ki herkesin bakış açısı farklıdır. Siz de kesinlikle izahnameyi inceleyin ve kendi kararınızı da kendiniz verin arkadaşlar. Onun dışında verilen taahhütler klasik taahhütler, yani diğer arzlarda olduğu gibi işte bir yıl süreyle hiçbir şekilde borsada pay satılmayacağı, bir bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı ya da altı ay içerisinde işte ortaklardan herhangi bir kişinin bir pay satışı gerçekleştirmediği vesaire vesaire klasik taahhütler, her şirkette olan taahhütler ama işte onun dışında verilen şu üstte bahsettiğim taahhüt de çok güzel bir taahhüt arkadaşlar. Dediğim gibi taslak izahnameye göre ben şirketi çok beğendim ama siz de mutlaka izahnameyi indirin. İzahnameyi en ince ayrıntısına kadar araştırın arkadaşlar. Şirketi en ince ayrıntısına kadar araştırın ve kendi kararınızı kendiniz verin. Onaylı izahname yayınlansın. Arz detayları tam anlamıyla belli olsun. Tekrardan bir video sizler için çekeceğim. En ince ayrıntısına kadar finansalları inceleyeceğiz ve videonun sonunda da arza katılıp katılmayacağıma sizlerle beraber karar vereceğiz. Ama şöyle ben bir öngörü yapacak olursam şirketi beğendim, katılmayı şimdiden açıkçası düşünüyorum ama dediğim gibi tekrardan onaylı izahnameyi görelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.